These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers.
Merhaba arkadaşlar, OnlyOne'ın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bir önceki bölüme gitmiş, ekranda çıkmış olan önceki butona tıklayabilirsiniz. O bölümde de iki boss kesmiştim. Yarım saatten beri video çekiyorum. Sonra saklama alanınız dolmak üzere dedi. Sonra birkaç şey sildim. Kodumunun. Birkaç şey sildim ondan sonra. Oyuna tekrar girdiğimde en baştan başladım. Boss'tan devam etmek yerine. Gel buraya. O boss senin arkadaşın. Şerefsiz. Atara geldim ya. Yeter artık ya. Yeter yeter. Kaç saattir video çekiyoruz burada. Boşa gitti. Combo yaptım. Sen de öl. Yeter ya yeter. Kasıyor zaten oyuna da bir şey oldu. Sizde çıkmazsa iyi olur. Ki muhtemelen çıkıyordur. Muhtemelen konuşamıyorum. Artık sinirden. Oh! Sinir oldum ya. Ne zamandır video çekiyordum. Bokuma gitti. Düşseydim var ya öyle bir küfür ed... <laughs> Aralarına aldılar, grup yapıyorlar. Tecavüz ediyorlar. Sen bir öl okçu. Bak senin ağzına veririm. Şövalye gibi gel lan buraya. Kaçma. Kaçmayacaksın. Kaçmayacaksın. Adam gibi dövüşeceksin. Sıçtım onun oyunu. Gel lan şuraya. Vur. Ha. Ya tamamdır. Tamam, her şeyimiz fullendi. Güzel. Ya en sinir olduğum yaratıklardan bir tanesi. Okçudan sonra en sinir olduğum yaratık. Gerizekalı gerizekalı vuruyor golem gibi, senin Allah belanı versin. Bu golemi oyuna ekleyen, aklına bu golem oyuna eklemek gelenin Allah.
Evet. Atar mod on. Yeter lan. Allahu Akbar. Çık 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 çık. Öleceğim. Ö vurdu. Vurdu. Gel sen de vur. Sen de vur. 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 Vursana. Sen de vur. Helal. Grup yapın ortanızı alıp. Oha oha. Abi. Ya abi. Yeter lan yeter. altmış sekize geldim öldüm ya abi, yeter ya, yeter artık ya. Of. Bir dakika videoya bakıp ne kadar olmuş bakıp geliyorum. dört dakika olduğu için devam edeceğim. Bir kez daha oynayacağım. Hah. Yeter artık ya. Yeter, bıktım artık. Yeter. Yeter. Ölün hepiniz. Öl. Sen de. Sen de. Sen de öl. Gelin altmış iki wave. Gel. Ee, özürlü spastik. Göt. Bağırma amına kodum. Bağırma bağırma. Evet, arkadan gördüğünüz gibi sokuyorlar resmen. Bu videoyu atar mıyım bilmiyorum zaten. Yeter artık. Yarım saattir video çekiyorum. Video boşa gitti. Sen de bağırıp durma. Öleceksin zaten. O ada kanser eder lan adam oyun. Dünyanın en zor oyundan daha zor. Cidden. Hı. altmış üç. Gelin. Gel sen şövalye gel. Gel. Sana ayrı ilgi göstereceğim. Sen de gel. Gel. Hepiniz birden gelin. Anasını. Gel. Allahsızlar. Hepsi üstüme atlıyor.
Gel. Gelsene. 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 Gelmiyorsun değil mi? <laughs> altmış dört. Hadi. Bu golem gerizekalı. Bir golem. Evet, vurdu bize. Böyle vuruyoruz buna. Mal mal yumruk atmaya çalışıyoruz. Biz ona vuruyoruz. O bize vurmaya çalışıyor. Sonra vuramıyor. Sonra biz ona vuruyoruz. Sonra vuruyordu o bize. Böyle vuruyoruz. Böyle vuruyoruz sonra. Kaçıyoruz. Sonra bir daha vuruyoruz. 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 Öl artık. Golem. Kaç canın var? Aşağı uçtu sonunda, gebersin pislik. Sen öl. Bundan sonra okçuları aşağı atacağım. Kenarda olsalar bile. Geber. Dur, hepsi aynı anda atsın. Çat. Abi bir tanesi bile isabet etmedi. At. At. Sen de at. Gel. Gel abicim. Gel. Hepiniz birden gel. Vantilatör kapıyı ittirdi. Evde biri var sandım. Altıma sıçıyordum. Gel slime gel. Gel. Hop. Ne oldu? Öldün değil mi? Sen de öl. Aa, bug oldu. Bana gelen ok şey slime'la birlikte aynı anda kalkanıma çarptığı için kalkanım bir can gitti. Ya da iki canım. Emin değilim. Öl artık. Şu boss'u gelip hemen videoyu bitirmek istiyorum. Sinir oldum zaten. Bedava sarılma. Böyle oyunda bedava bir şey diyorsa ve işinize yaramıyorsa bir şey, güvenmeyin. Çünkü boh da çıkabilir. Evet. Oyunda hiçbir de değeri olmayan bir şey çıkıyorsa, mesela pasta falan çıkıyor bu oyunda. O pastayı almaya çalışmayın. Üstünüze böyle bir tane ayı gelir oturur. Kuluçkaya yatar, öyle kalırsınız. Güvenmeyin çünkü bok da çıkabilir her an. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
on beş kişiye saldırırım. Vurdum vurdum saymadım. Yere düştüm caymadım. Sersemle sersemle geber. Tamam, şimdi zor olan gitti. Şimdi bu hayvanları tek tek öldüreceğiz. Böyle vurarak, çat, aşağı atarak. Kalp lazım bir tane sersemletmem için. İki tane lazım şimdi. Aşağı düşersem küfür edin. Aşağı düşersem kötü olur. Gel. Gel. Tamamdır. Bu da bitti. Şimdi altmış dokuza geldik. Sen de gel. Bağırma. Öküz gibi bağırıyorsun. Millet uyuyordur. Teşekkür ederim kalkan için. Tamamdır. Hop. Ne oldu lan? Vuramadın. Ne oldu slime? Ne oldu yani? Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Geri döndüm. Babam geldi. Ee, tamamdır. Bu da gitti. Heh. Yani skorcu. Buna vurulmuyor. Evet, gördüğünüz gibi vurulmuyor. O yüzden şöyle yapacağız. Bunların ateş topundan kaçacağız. Sonra bunu böyle kendine doğru fırlatacağız. Kaçacak. <laughs> Ya nasıl vuramadım ya? Hani aşağıda uçmuyor. Ya nasıl vuramıyorum ya? Hah. Süper. Süper. Kendimi tebrik ediyorum. Süper. At, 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 at. Hı, bir daha vurduk. iki, dört, altı canı kaldı. Kaçıyor ya. Aha. Işınlanırken vurdu. Hop. Bir kere daha öldü. Tamamdır. Neyse o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.